Dal ceylanım, gözler sürme, bakışın yayla güzelim. Üç bölüktür saçı sırman akışın yayla güzelim. Dağlara yazdım adın, ne bu gönlümde vardır tadın. Baktıkça aklımı aldın yakışın yayla güzelim. Güzellik kim dağdır meşe, güler yüzün verir neşem. Lale sümbül mor menekşe, kokuşun yayla güzelim. Vahit Köroğlu feryadım peşisin adım adım. Sularından duyamadım akışın yayla güzeli.
Evet, merhaba sevgili Göle T V izleyenleri. Bugün ülkemizin sevilen ozanlarından Vahit Köroğlu ile birlikteyiz. Ee, bizi bugün evine misafir etti.
Sağ olsun ondan e, güzel eserler dinleyeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Şimdi Vahit Köroğlu'yu bir tanıyalım önce. E, Vahit abi, saygıdan dolayı abi diyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim Vedat Bey.
Bize biraz kendinden bahseder misin? Nasıl ilham almıştır?
Efendim, evet, çok sağ olun, teşekkür ederim.
Ne zaman başlamıştır?
Köyümüze hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim, biz de sizlerle Göle T V ile gurur duyuyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben bin dokuz yüz yetmiş ikilerde bu sanata başladım. Efendim, Ardahan'ın e, Göle ilçesinde Dedekılıç köyünde doğdum.
Evet.
bin sekiz yüz elli, bin dokuz yüz elli sekiz doğumluyum. Efendim, bu sanata başladık. Şimdi ben çocuk zamanı da yani çobanlık yapardım. Yani böyle dağlarda bir bende bir aşk vardı. Yani böyle bir duygulanma vardı. Tabiat sevgisi vardı. Yani ne olsa türkü söylerdim ama halk türkülerini söylerdim. Efendim, bu aşıklara bakarak ben duygulandım. Bir gün gittik böyle İstanbul'da bir sazcıdan bir normal bir ucuz bir saz aldık. O zaman para da yok yani. Saz aldık. Biraz çalıp söylemeye başladım. Yanımda köyümde de aynı kader arkadaşım Orhan Üstündağ'la beraberiz. Otobüs yolculuğumuz var. Yani benim hayatım Vedat Bey öyle bir şey ki anlatsam yani tam bir film senaryosu.
Evet.
Yani onlara fazla girmeyelim çünkü saat yetmez. Efendim, öyle bir duygusal bende bir şey var ki ya yani adam diyor ya işte Kerem yanmış, doğrudur. Kerem yanmış da ateş alev almış, doğrudur. İlla ağzından ateş almamıştır. İçinden yanarak ateş almıştır.
Evet.
Şimdi ben bir rüya gördüm. Demin söylediğim türkü onu şey yapıyor. Gördüm, böyle bir mola yerine geldik. Ya bir ses, bir plak çalınıyor. Benim böyle etlerim parçalanıyor. Ya böyle bir ses olmaz. Bu ne biçim ses? Yani ben böyle bir ses görmedim. O ses hele daha ben daha. Ondan sonra geldik mola yerine gelince arkadaşım beni uyandırdı.
Etkilendim.
Ya dedi gel mola yerine geldik de hani bir yemek yiyelim falan. İşte çay içelim. Bakıyorum aynı gördüğüm rüya, inanamıyorum. Sağa sola bakıyorum ki o plak sesi var mı? Baktım yok öyle bir şey. Değerli dostlar, işte o gördüğüm, demin söylediğim, beni bindirdiler aşkın atına. Bulutlar üstünde sürdüm, şaşırdım. O türküyü okudum. O zaman onu sanki bir ezber gibi yapmıştım. Oradan okudum, sonradan şeyime geldi, öyle onu yazmaya başladım.
Şimdi aşık e, duygusaldır ya. Aşık neyi görürse ona söyler. Efendim bir de böyle koyunları, kuzuları efendim dağda işte çobanlık yaparken e, gölemizin manzarı biliyorsun bir cennetin benzeridir, andırıyor.
Eşsiz bir yer.
Onun için e, ikinci türkümü de duygulanarak e, tabii ben hayatımı anlatsam yani bu saatler buna yetmez. Bir başlangıç yapıyoruz. Bölüm bölüm anlatacağız Vedat Bey.
İnşallah. Bize bir güzel eserleriniz.
Evet. Bir de bir göle övgüsü. Çünkü ben göleliyim ya.
Tabii. Olmazsa olmaz.
E, göle sevdası da var bende. Göleli kardeşlerimi saygılarımla burada selamlıyorum. E, göle merttir, göle yiğittir, göle samimi insanlar çıkıyor. Göle bizi seven e, kim varsa, Vahit Köroğlu'ndan etkileniyorsa biz her zaman varız. Yar, ele çıktım yücesine seyran eyledim. Tarihte yazılı destanın gölüm. Güzellik üstüne türkü söyledim. Dillerde söylenir ormanın gölem. Ah gölem, gölem, ormanın gölem. Ay her zaman dumanlı yüksektir dağı. Ağustos'ta çevrancılar otağı. Sütü tereyağı balı kaymağı, ne hoş olur senin ayranın gölem, ayranın gölem. Ah davul zurna çalar oynanır Barın yüksek tepelerde eksilmez karın. Karlar eriyince gelir baharın. Her taraf bezenmiş seyranı gölem, seyranı gölem. Yar, hele çocuktum oynardım, atardım nara, köyümü özledim, yüreğim yara. Ot yıkardık, sap çekerdik çayıra, ovaya dökerdik harmanın güleyim, harmanın güleyim. Yar, hele vay Köroğluyam gönlümde sızı, yamacında otlar koyunla kuzu. Efsane dediler hayatım azı, duyuldu her yana ozanın güleyim, ozanın güleyim. Vay.
Ağzına sağlık Vahit abi. Çok güzel söyledin.
Vallahi duygusal, ben de yani içimden diyorum ama ben de özlem var ya bizde de biraz.
Maşallah. Vahit abi ne kadar eseriniz var?
Şimdi Vedat Bey, eserimiz bine yakındır.
Bine yakın maşallah.
Tabii. Ee, şimdi ben efendim un kapanına gittim. Daha ilk kaseti yapacağım. Kimse beni tanımıyor. Kısa öz atalım, özü anlatalım. Ee, dedim yani ben bunun şeyine girsem kitaplar yetmez.
Evet.
Orada haftalarca gittim, kimse beni tanımıyor. Ee, adam hiç bize merhaba bile etmiyor, yüzümüze bile bakmıyor, tanımıyor ya.
Tabii.
Git yavrum senin gibi niceleri gelip gidiyor diyor böyle. Bir hambalcı sebep oldu. Hambalcı, orada biliyorsun eskiden kasetleri böyle semer vardı. Onun şeyinde e, taşırdılar. Hepiniz tabii e, O şeyin üzerine koyardılar semer gibi.
Reklam amaçlı. Evet.
Onun üzerinden kasetler paketle alıp e, şirkete getirirdiler. Ya dedi bir dakika gel kardeşim sen dedi çok geldin gittin. Vallahi dedim beni kimse anlamıyor ki. Beni bir dinleseler bana kaset yaparlar da tabii bilmiyorlar. Ya dedi bırak dedi karşıda dedi şişman biri var ya Ayhan Güçlücan asıl sahibi o bir ona git. Ya dedim bu da aynısını diyecek. Ben yolda sanki bir ikisi bana dedi ki ya dedi ki ben bir yerde bir kaset doldurayım. Hocam beni dinle yapmasan yapma. Neyse yolda giderken böyle yani yakın bana. Dedim Ayhan abi ben çok geldim gittim. Beni anlayan yok, beni dinleyen yok. Bir dinleseler nerelisin dedi. Ben dedim işte o zaman Kars'a bağlıydık. Karslıyım dedim. Ya senin gibi yavrum dedi niceleri gelip gidiyor. Ayhan abi dedim bir kaset dedim bir de üç beş parça dolduralım. Beğenmezseniz yapmayın. Ha uşak olur dedi. Öyle bir sevindim ki ya dünya üzerimden kalktı sanki. Hani gençlikte var ya biraz.
Evet.
Gittim bir kasetçi, o zaman plak zamanıydı Vedat Bey. Plak zamanı. Dedim ki ya o zaman işte parası diyelim daha fazlasını verin dedim adam memnun olsun da yapsın. Tamam dedi abi şey kardeşim dedi genç kardeşim geç öyle arkaya. Teyip vardı büyük bir teybe. Ya dedim dört beş tane türkü söyleyeceğim. Söyle işler on tane. Söyledim. Getirdim kaseti bunlara bıraktım dinlemişler. Şimdi sazı aldı rafa koydular ki başka firmaya gitmesin.
Evet.
O zaman ilk kaset Çok Uzak Köyüm diye efendim e, e, şey yoktum e, albüm değildi. O zaman kasetti.
Evet.
Evet. Güzellerin başı mısın, kaşların öldürür beni. Dar gerdanda bölük bölük saçların öldürür beni.
Bir bakışta dağılıyorsun, sordum kimi arıyorsun? Yol üstünde ağlıyorsun, yaşların öldürür beni. Beni, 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 yaşların öldürür beni. Ah düğünlerde halaydasın, başımdaki bir belasın, duyduğum an yayladasın, suçların öldürür beni. Duyduğum ay yayladasın, suçların öldürür beni. Vay Köroğlu'yan bıkmaz, hoşgörülü gönül yıkmaz. Gece hayalimde çıkmaz, düşlerin öldürür beni. Beni, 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 düşlerin öldürür beni. Oğul oğul bu da oğul yaktı Yaktı budadı. Oğul ben feleğe neyledim, her yanımı budadı, ah budadı, budadı. Vay.
Yüreğine sağlık abi. Evet Vahit abi, burada bu kadar baba var. Babalarla ilgili bir eserim var senin.
Tabii.
Onu senden rica ederim.
Efendim zaten ben baba üzerine bin dokuz yüz seksen altılarda rahmetli babam üzerine demiştim. Bir de yeni bir eser var baba üzerine. Bu da ayrı. Bütün babalara gitsin. Yani babalar, analar, ana olmasa efendim belki bir Vedat olmazdı, bir Vahit Köroğlu olmazdı.
Evet.
Onun için e, analar da fedakardır, babalar da fedakardır.
Bunu bütün babalara söyleyelim.
Bütün babalara gitsin. Ölenlere rahmet diliyorum, kalanlara sağlık ve sıhhat diliyorum. Bakalım Vahit Köroğlu yeni bir eserinde e, babalar için ne söylemiş? Yuvamızda mutluyduk bir zaman, bir zaman, bir zaman. Şaşırdım yanımı yolumu babam, yolumu babam, yolumu babam, yolumu babam. Ayrılık hasreti vermiyor aman, vermiyor aman, vermiyor aman. Felek mi budadı dalımı babam, dalımı babam, dalımı babam, dalımı babam. Yar, ele ayrılık evranın ölümden beter, Ölümden beter, ölümden beter. Sen olmasan evde duman mı tüter, duman mı tüter, duman mı tüter. Artıyor efkarım, artıyor keder. Kime anlatayım halimi babam, halimi babam, halimi babam, halimi babam. Yar, ele gönlüm yaralıdır duman dağlarım, dağlarım, dağlarım. Geçtim o devranın viran bağlarım, bağlarım, bağlarım. Senin hasretinle gün ağlarım, ağlarım, ağlarım. Her gün yaş dökerim Selim'i babam, Selim'i babam, Selim'i babam, Selim'i babam. Yar, ele vay Köroğlu neydi muradın? Geçti gitti şimdi neye yaradı, yaradı. Ah bağbancı oldu bağda sarardı. Şimdi arıyorum gülümü babam, gülümü babam, gülümü babam. Ah gülümü babam. Oğul ağlar, gül yeter. Bülbül ağlar, gül yeter. Oğul ben derdinden ölürsem, gelmez arda gül yeter, gül yeter.
Ağzına yüreğine sağlık.
Ağzına sağlık.
Güzel oldu.